Merhabalar arkadaşlar. Merhabalar. Bugün e, kendi yazdığım, şaka şaka, ChatGPT'den yazdığım bir hikayeyi okuyacağım. Başlayalım. Jojo. Yıllardan iki bin on dokuzdu. Yıllardan aa, yıllardan iki bin on dokuzdu. on altı yaşında Mehmet adında bir genç okulda takılmayı en sevdiği üç arkadaşıyla birlikte Yozgat taraflarında bir kamp yapmak için ormanlık bir alana gelmişlerdi. Kampı kuracaklarken yanlarına altmış yaşlarında bir amca ve elli yaşlarında bir teyze gelmişti. Amca derin bir nefes aldıktan sonra, "Evlatlar, burası güzel bir yer ama buralar tekin değildir. İleride eski bir köy harabesi var. Oraya yaklaşmayın." Hmm, eski bir köy harabesi. Hani kırıklar, dökükler gibi. Var. Yak, oraya yaklaşmayın diyor. İyiliğini istiyor bence. Bilmiyorum. Orada yıllardır kimse yaşamaz ama garip şeyler olur dedi. Kadın da endişeli bir şekilde bizden Kadın da endişeli bir şekilde bizden söylemesi dikkatli olun. Gece çok karanlık olur buralarda. Buralarda diyerek onları uyardı. Ahmet'in arkadaşlarından Mert alaycı bir şekilde gülerek amca korku filmi mi izliyorsunuz? Biz de biz bir, biz bir çadır kuracağız. Biraz ça- biraz takılacağız. Devam ediyoruz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar devam edelim. Amca korku filmi mi izliyorsunuz? Biz bir çadır kuracağız, biraz takılacağız o kadar dedi. Ancak Ahmet amcanın söylediklerini ciddiye almıştı. Amca ve teyze bir süre daha durup onlara dikkat etmelerini söyledikten sonra yavaş yavaş adımlarla ormanın derinliklerine doğru yürüyüp gözden kayboldular. Ahmet, sen de onların lafına mı inanıyorsun diye sordu Berk. Ahmet başını sallayarak bilmiyorum ama söyledikleri birazcık ürkütücüydü. Bence köy harabesine yaklaşmamak iyi olur dedi. Diğerleri pek umursamadan çadırlarını kurmaya devam etti. Akşam olduğunda kamp ateşi yakılmış, yiyecekler çıkarılmıştı. Gökyüzü yıldızlarla doluydu ama orman gittikçe daha da sessizleşmişti. Saat ilerledikçe bir şeyler ters gidiyormuş gibi hissedilmeye başlandı. Bir ara uzaklardan bir duman yükseldiği fark edildi.
Bu da ne diye mırıldandı Ahmet. Eren belki bir dakika. En son yaptığımız şeyi mikrofon biraz çok bir hasar almadı ama birazcık hasar aldı. Onu da tamir ettim arkadaşlar. İnşallah bir şey olmaz. Bu çok güzel arkadaşlar. Bu acayip bir ses. Bu da ne diye mırıldandı Ahmet. Eren belki de ormanda birileri var. Başka bir kampçı falan olabilir diyerek durumu hafifsemeye çalıştı. Ancak dumanın geldiği yönde garip bir ses duyuldu. İnsan sesine benzeyen nerede? İnsan İn- Sonra da Ahmet hemen ayağa kalktı. Bu bu değiş bu iyi bir şey değil. Hadi çadırın içine geçelim dedi. Arkadaşları biraz itiraz etse de Ahmet'in tedirginliği onları da etkiledi ve çadıra çekildiler. Gece ilerledikçe sesler daha da yoğunlaştı. Rüzgar bile garip bir şekilde uğuldamaya başlamıştı. He. Dumanın geldiği yerden bir ışık hüzmesi yükseliyor ve sanki sürekli şekil değiştiriyordu. Bir süre sonra bir çığlık duyuldu. Bu hiçbir hayvana ya da insana benzemeyen korkunç bir çığlıktı. Işık yükseliyor ve sanki sürekli şekil değiştiriyordu. Bir süre sonra bir çığlık duyuldu. Bu hiçbir hayvana ya da insana benzemeyen korkunç bir çığlıktı. Bu iş çok garipleşiyor dedi Mert sesi titreyerek. Amca haklı olabilir dedi. Ondan ses amca Mert sesi titreyerek amca haklı olabilir dedi. Ah- Ahmet çadırın fermuarını yavaşça açtı ve dışarı baktı. Ancak gördüğü şey unutamayacağı bir manzara olacaktı. Dumanın içinden çıkan, insan boyutunda ama bir tekeyi andıran garip bir yaratık gözlerini kamp alanına doğru şekil şekil değiştiriyordu. Bir çığlık duyuldu. He tamam. Gözlerini kamp alanına doğru dikmişti. Arkadaşlar. Bu bölüm birdi. Bölüm iki isteyenler. Bu bölüm çok cıvıtmadık. Bölüm iki isteyenler videoya like atmasın, gerek yok. İnşallah bari bir görüntülenme alsın. Her gün düzenli olarak video geliyor. Ee, yarın da spoiler vereyim. Yarın da şey videosu gelecek. Onun ismi neydi ya? He. Yarın da tren çarpma, oyunlarda tren çarpmaları tepki diye video gelecek. Bence en son yolladığım videoydu. Bunu da yarın değil ondan sonraki gün yollayacağım. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.
Jojo. Hoşçakalın. Jojo. Oh my god. Oğlum ifşa olacak.